Tamam, çekince ondan al, bundan al, sıkıntı değil.
Kış aylarının sevilen meyvesi kestane Sinop'ta kilosu üç yüz liradan satılıyor.
O iki yüz elli.
Sinop'un meşhur Erfelek kestanesi bu sene fiyatı ile cep yakıyor. Tahripkar gal arısı kestaneye zarar verirken yağışların da mevsim normallerinden az olması kestane rekoltesinin düşmesine neden oldu. Düşen rekolte, kestanenin fiyatını üç yüz liraya kadar çıkardı. Vatandaşlar ise yüksek fiyattan dolayı kestane almakta zorlanıyor. Kestane satıcısı Cemalettin Ergün.
Kestane fiyatları şu anda iki yüz ile üç yüz arası. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Ee, kestane kısıntılı olduğu için, yani hastalık olduğu için, hastalık olmayan ağaçlarda bulunduğu için bu seneki fiyatlar bu. Geçen sene fiyatlar seksen yüz yetmiş arasıydı. Bu seneki fiyatlarımız da bu. Zaten kestanenin e, e, son dönemine geldik. Kestane bitti, bitmiş durumda şu anda. Yani öyle bir verim e, alamadık kestanelerden. Alamadığımız için de fiyatlar bu şekilde devam ediyor. Yani dere kenarları da olanlar da var şu anda. Kozak gözüküyor. Öbürlerde gözükmüyor. Tek tük gözüküyor. Onlar da onların içinde ağacına çıkmaya gerek duymuyor millet. Duymadığı için de onda kuşlar, e, sincaplar onlar e, getiriyor, yiyor.
Vallahi çok pahalı. Benim gücümü aşıyor. Yani kestane memleketindeyiz. Sinop'un da kestanesi güzeldir.
Meşhur.
Özellikle Erfelek tarafında çoktur.
Erfelek. Aynen.
Kestaneler güzel ama yok, alamayacağım. Üzgünüm.
Kestane fiyatlarının yüksek olması normal. Çünkü kestanede yıllardan beri bir hastalık var, kanser hastalığı. Ee, gün geçerek sayısı sürekli azalıyor. Ondan sonra e, yeni bahçe, kapalı kestane bahçesi Sinop bölgesinde yok. Yeni yeni belki kuruyorlar. Ama tabii ki bu sene kestanelerde bir gal arısı diye bir arı var. Bir e, zararlı türedi. Yani kimyasal mücadelesi henüz yok. Sadece biyolojik mücadele var. Devlet tarafından, e, Çukurova Üniversitesi'nin tarafından bir avcı böcekler üretildi. Bunlarla şey yönüne gidiliyor. E, tedavi yönüne. Bir de esas genel sorun kestanenin ağacının meyve ağacı mı yoksa orman ağacı olduğu konusunda henüz bir ortada bir sıkıntı var. Yani bütün kestane ağaçları insanlar e, tapulu arazilerinde değil. Şimdi bugün bir kestane ağacını bir bakım yapmaya git, budamaya git. Ormandan izin almak zorundasın. Yani şimdi burada bir kestane ağacı meyve ağacı mı yoksa orman ağacı mı? Önce bir onun bir ayrımının yapılması lazım. Devletin kestane üretimine biraz daha e, önem vermesi lazım. Çünkü ucuz bir meyve değil yani. O yüzden pahalı bir meyve. Yani bu sene rekolte ikliminde çok sıcak olmasından dolayı önceki yıllara göre yani neredeyse hiç yok denecek derecede e, kestane e, meyvesi ne yazık ki bu sene sadece e, böyle işte iki yüz elli üç yüz liraya, geçen sene yirmi liraya, otuz liraya, elli liraya almadığın kestane bu sene ne yazık ki böyle kestane yiyemeyeceğiz yani bu sene <laughs> başka bir meyve yemek zorundayız. Ama tabii herkesin meyve ağacı dikmesi lazım. Yoksa meyve ağacı dikmeden meyve yenmiyor yani.
O sana iki yüz yetmiş beş olur. Yani hiç sana ilk defa
Ha, bunda da karışık var. Dibi öyle değil ki bunun.
ama tek avacın o.
He?
Tek avacın.
Olsun.
Ama ya incesi de çok ince değil yani öyle.
İnce de var bak.
Çıkacağım mesela e, satacağım yani çıkacak olan şimdi geride çok çıkıyor.
Böyle kısaltmayacağım bunu.
altmış liradan kestane.